Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sahbihi ve sellem. Her namazda ve her Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ismi şerifi geçtiğinde tekrarladığımız bu duadaki sahabi hazaratı. Ve bunların içinde Efendimizin müezzini olarak meşhur olan Hazreti Bilal-i Habeşi. Bu sohbetimizde aziz izleyicilerle Hazreti Bilal'le ilgili konuşacağız. Her şeyden önce şunun bilinmesi lazım ki bir sahabinin hayatı hakkındaki bilgileri ansiklopedik bilgi olarak bilmek, bilmemek demektir. O sahabinin günümüz problemlerinin çözümüne olan katkısı nedir? Eğer bunu bilmezsek biz sahabeyi tanımıyoruz demektir. Hazreti Bilal'in müezzin olarak seçilmesindeki hikmet ne? Zahiren baktığımızda Habeşli bir köle. Annesi de Hamame Hazretleri Müslüman olduğu için aynen Hazreti Bilal gibi işkence gören Hazreti Hamame de köle, cariye. Babası Revah, o da köle. Beni Cumah kabilesinde köle olarak dünyaya gelmiş. Efendimiz Hazretlerinden aşağı yukarı on on bir sene sonra. Ve azılı müşrik, Ümeyye bin Halef'in kölesi. Efendimizin hemen yanı başında ve aşikar olarak Müslümanlığını ilan eden ilk yedi kişiden biri. Bunlar Hazreti Bilal'in elbette faziletine ait önemli bilgiler lazım. Ama incelik başka bir yerde efendim.
Daha sonra ashab kalabalıklandığında ve ala rivayetin yüz yirmi dört bin rakamına kadar ulaştığında niye Habeşli bir köle müezzin? Hazreti Bilal'in sadasının nasıl olduğu hakkında yeterince bilgimiz yok. Hatta onun Habeşli olmak itibariyle Arap fonoteğine çok uygun olmayan sin-şın farkı. Eşhedü en la derken S harfi daha galip gibi oluyor. Muş. Ve bu şikayet konusu olmuş. Efendimiz'e kadar uzanan. Ama Efendimiz'in sözü. Bilal'in sinni sizin şınınızdan hayırlıdır. Efendimizin böyle iltifatına mazhar. Bir gün, dün akşam rüya gördüm ya Bilal. Cennette benim önüm sıra senin ayakkabılarının tıkırtısını işittim. Aman ya Resulallah, estağfurullah. Evet, evet, öyle işittim. Sen bunu nasıl elde ettin? Koca peygamber soruyor Hazreti Bilal'e, Habeşli bir köleye. Ya Resulallah, ben her abdest aldıktan sonra biraz nafile namaz kılarım. Diğer işlerimin yanı sıra. Ve nafile namazlar içerisinde, sünnet olmayan nafile namazlar içerisinde, abdest aldıktan sonra nafile namaz kılmak hediyesi Hazreti Bilal'in bizlere hediyesidir. Ne kadar yapıyoruz? Ayrı bir konu. Beş vakit namazı kıldık da farzları, beş vakit sünnetleri kıldık da diğerleri kaldı. Ashabın adeti de Müslümanlar üzerine sünnet kadar uyulması gerekli, önemli yükümlülüklerdendir. Hazreti Bilal'in Müslümanlığını aşikar ettiğinden dolayı özellikle Ümeyye bin Halef tarafından çok eziyete maruz bırakıldığı, öğlenin kızgın güneşinde elleri ayakları bağlanarak güneş altında, göğsüne de ağır bir kaya konularak eziyet ettiği ve putlara tekrar tapması gerektiği, bunu ifade etmesi gerektiği söylendiği halde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesinden vazgeçmediği bilinir. Ve Efendimizin bu hale çok üzüldüğü de bilinir. Onun üzerine Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Müslüman olmayan bir siyahi köleyi Ümeyye bin Halef'e vererek, çok da güçlü kuvvetli. Çünkü Hazreti Bilal uzun boylu, zayıf, kuru ince yüzlü, yaşlılığında kırlaşmış, kıvırcık saçlı, iri, patlak gözlü, tipik bir Habeş, hafif kamburca. Ama kuvvetli bir, güçlü kuvvetli bir zenci köle verilince Ümeyye bin Halef üstüne de para istemiş tekrar. Tabii maddiyatçı insanlar oldukları için inançları gereği eziyet ettiklerini zannetseler dahi maddiyatla satın alınırlar batıl adamlar. O da bu hususta satın alınmış Hazreti Ebu Bekir tarafından ve azat edilmiş. Hazreti Ebu Bekir'in Allah indinde en çok makbul olan amellerinin başında köle azat ettiğinin geldiğini Efendimiz bizzat buyuruyorlar. Hazreti Bilal Mekke'nin fethi günü Efendimizle beraber Kabe'ye giren, Kabe'nin içine giren üç kişiden biridir. Diğeri de Hazreti Ali'dir malum. Kabe'nin içinden damına çıkarak fetih ezanı okuyan Hazreti Bilal, Efendimiz Hazretlerinin Kabe kapısından girince soldaki iki direk arasında namazı kıldığını da rivayetini bize ulaştıran Hazreti Bilal'dir. Efendimizin ahirete doğumundan sonra Hazreti Bilal Resulullah'sız bir Medine'de yaşamayı taşıyamadığından Hazreti Ebu Bekir'den izin istemiş başka bir beldeye göçmeye. Ama Hazreti Ebu Bekir nazlanarak, asla emir vererek değil, nazlanarak onun gitmesine mani olmuş fakat hiç ezan okumamıştır. Hazreti Ömer'in zamanında Mısır ve İran'ın fethinden sonra Şam'da Şam Divanı teşkil edilirken Hazreti Bilal ve bütün Habeşliler Resulullah Efendimizin onu Medine'de kardeş yaptığı Hassam kabilesiyle beraber yazılmışlardır. Ve Hazreti Ömer'in ricası üzerine Şam'da bir defa ezan okumuştur. Hazreti Bilal'den alacağımız günümüzün örneği ile nasıl olsa Hazreti Bilal'in evsafı mübarekleri anlatmakla bitmez. Ama günümüzde biz Bilal'den radıyallahu anh ne alırız? Ona bakarsak eğer.
Ezanı güzel bir sada ile, güzel bir okuyuşla okumak ve okutmak ve ezan-ı Muhammedi'yi nalayık sesler ve nalayık tavırlarla okumamak. Hazreti Bilal'den galiba bunu almamız lazım. Allah bütün ashab-ı kiramın ve Efendimizin iltifatına mazhar olmuş olan Hazreti Bilal'in şefaatine cümlemizi nail buyursun.